Merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlere Minecraft'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Modsuz Survival sezon sıfır. Mod ben böyle yazıyorum. Sonra Modsuz sezon sıfır evet. Sezon sıfır. Sezon sıfır. Ve bu ölünce bitecek, zorlayıcı. Sadece bir canın var. Ölünce bitecek. Daha fazla dünya seçeneği. Buraya şöyle bir şey yapmak istiyorum. Siz de girebilirsiniz. beş, kırk altı. Bu bir ada. Adada başlayacağız. Benim, benim, benim bir haritaların kodlarından biri de o. Ezbere biliyorum. Ölmemeye çalışacağım. Bar-, barış, oyunu barışçılığa alamam. Oyun zorda olacak. Biraz sıkıntı. Burası arkadaşlar bir ada. Şuralarda bir yerlerde bir dağ olmaz. Ağacın dibine dikiliyor diye biliyorum. Bu ağacın dibine dikiliyor. Benim kendime ait bir skinim yok. Oyun, oyunun skinleriyle oynuyorum oyunu. Şurası çok tehlikeli. Gardiyanlar falan. Yani arkadaşlar ölmeden, yani her öldüğümde final edecek. İsterseniz göstereyim. Yeniden başlarım ben. Bir şey olmaz. Bir de bu komutları kullanmak için yetkim yok.
Arkadaşlar aslında biz bu adada kalmayacağız. Size, size onu söyleyeyim. Biz şuraya gideceğiz. Şurada yaşayacağız. Orası daha büyük. Konut kullanmaya yetkin, yetkim yok. Bir de. Çünkü oyun hileleri açık değil. Açamam. İstiyorsanız size göstereyim. Oyun zorda kilitli ve hileleri açsam bile kill yazamam. Ya, ben öyle biliyorum. Yeniden doğduk. Ben öyle biliyorum demiştim. Öldüğümüz için şey oluyor. Artık öldük. Öldüğümüz için bitti. Yani yeniden başlayacağız. Sezon iki, sezon bir olarak başlamayacağım tabii. Ben size bunu göstermek için böyle yaptım. Ben oyun, ben buraları durdururum. Ben haritayı yeniden oluşturdum. Geldim. Oyundan çıkıp yeniden bir harita oluşturdum. Şöyle. Kamerayı düzelteyim. Bu sefer hak dört. Yani zorlayıcı olarak girmedim. Bu sefer zorlayıcı olarak haktır. Yani zorlayıcı olarak girmedim. Bu sefer e, zorluğa kendim kilitleyeceğim. Ölsem bile bu sefer yeni doğacağım yani. Kararımı vazgeçtim. İkide bir ben bir de daha acemiyim. Çok Minecraft çok iyi bilmiyorum. Minecraft oynamayı biliyorum da çok iyi bilmiyorum. Evimizi buraya mı yapalım? Bu adaya mı yapalım? Yoksa adaya mı? Bence burada gelişelim. Karşı tarafta yaparız. Çünkü orası daha geniş. Böyle sen bir crafting table ya.
Şöyle koy. Şunu ver. Tamam, bir tane şey yap. Şimdi kendimize bir tahta set çekelim. Set diyeyim yani eşya. Orada taşlar var. Ve bir tane balta yap. Taş, şöyle taş eşya yapalım kendimize birer. Böyle şu fidanı da yerine dikelim. Böyle kazma yapalım bir tane. Kılıç yapalım. Çapa yapacağım. Ondan sonra orada tahta yaparız. Maden falan da kazabiliyorum yani burada. Kazacağım da o taraf. Kendimize ilk önce ev gibi küçük bir baraka yapacağız. Koyuna falan ihtiyacımız olacak. Ağaçları kesiyorum da yerlerine yeniden dikiyorum yani. O yüzden kızmanıza gerek yok. Doğa düşmanı değil. Çapa, bir tane de kürek yapalım. Sıfırdan yani survival'a başlıyoruz. Şöyle. Şurada şöyle çubuklar da var. Şunları da kırayım. Karşıya gitmeye başlayabiliriz. Ben şuradan ağaç toplayayım. Ya ben şuradan bir kendime bir taş baltam yapsam. Birazcık kazarım aşağıya doğru. Şöyle bir aşağıya doğru kazayım ben. Heh, taş buldum. Andazit. Ben bir on ikide giriyorum. bir on dört hoşuma gitmiyor. bir on dört çok hoşuma gitmiyor da. O yüzden bir on iki getiriyorum. Şöyle üç tane bir şey yapalım. Karşı taraf full taş. Orası ada değil. Burası ada. Adada başlıyoruz. Oraya geçeceğiz. Oraya gideceğiz. Oralarda da tabii sular var da burası bir ada yani. Arkadaşlar acıkacağız. Ben şunları bir öldüreyim. Ben şunları Ben şunları öldüreyim.
Acıkacağız yani arkadaşlar. Niye öldürdüm diye sormayın. Acıkmak istemiyorum. Ha bak acıktık bile. Bunun için çiğ çiğ yemek zorundayım ben. Karşı tarafta koyun falan bulacağız. Ama e, şurada tohum falan yok mu ya? Tohum çıksın. Heh, çıkmış bir tane. Burada dursun. O büyür. Yüzerek oraya kadar gidemem. Onu söyleyeyim ilk önce. Yüzerek gitseydin deme. Gardiyanlar var. Çünkü haritanın, çünkü haritanın aynısı bende var. İki tane. Havalimanı yapmak için böyle bir kod uydurmuştum. Havalimanı tabii daha başlamadım. Havalimanını birlikte yapalım istiyorum. Ona da havalimanı diye bir seri. Ben şimdi Modsuz'a başladım da havalimanı serisi gelecek. Havalimanı yapacağız. Komple düzleyip bu adayı. Bu adayı komple düzleyeceğiz. Havalimanı yapacağız. Aynısından bir tane daha var. Haritayı bunu düzleyip şey yapacağız. Bu bölümde böyle şey yapacağız. Adaya gideceğiz. O yan tarafa gidelim. Şimdi burada zombiler falan çok olur. Oyun zorda kilitli. Ölünce tabi yok olmayacağız da. Harita bitmeyecek yani ölünce, merak etme. Onu iptal et. Ama bize bu kadar yeter. Bize bu kadar şey yeter. Gitmeye başlayalım. Ta bunun iki bin blok ötesinde bir ada daha var da. Orası bana göre iyi, bana, bana göre çok uzak. Of, acıkmışım. Aslında böyle uğraşmayacağım da yüzeceğim. Niye ben böyle uğraşıyorsam? Şimdi bir de ge- gece olur. Zombilerle uğraşırız. Hiç uğraşmayı sevmiyorum onlarla.